To the limit.
Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde veri konusuyla ilgili bir tane kazanım ödev testimiz var. Sayfa 141 ve 142'deyiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Sayılarının aritmetik ortalaması 12 olduğuna göre x değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Aritmetik ortalamayı biz nasıl buluyorduk? Hepsini topluyordum. 4 tane terim olduğundan dolayı 4'e bölüyordum. Toplayalım hepsini. Önce x'leri toplayalım. X ile 2x topladığım takdirde 3x olacak. 7 eksi 1'den 6, 6 artı 3 9, 18 artı 9'dan da ne gelecek arkadaşlar? 27 gelecek. 4 tane terim olduğu için 4'e böldüm. Bu ortalama da 12'ymiş. Buradan içler dışları patlatırsak 3x artı 27 eşittir 12 çarpı 4'ten 48 gelecek. 3x eşittir. Bunu diğer tarafa attığım takdirde 21 gelecek. Her tarafı 3'e böldüğüm takdirde x'i 7 olarak bulacağım. Ki benden de zaten o isteniyor. Doğru cevabımız B şıkkı. 2'ye bakalım şimdi. Bir öğrencinin Türkçe dersindeki 4 sınavından aldığı notların ortalaması 74'tür. Bu öğrenci ilk sınavdan 92 aldığına göre bu öğrencinin son 3 sınavdan aldığı notların ortalaması kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 4 sınavdan aldığı biz nasıl ortalamayı nasıl buluyorduk? Üst tarafa notların toplamını yazıyorduk. Alt tarafta da kaç tane sınav varsa ona bölüyorduk değil mi? Dolayısıyla ben ilk başta neye odaklanayım o zaman? Buradaki Türkçe dersinde 4 sınavdan aldığı notların puanına bakayım arkadaşlar. Tamam. Ne olacak o zaman? 4 tane sınav yok mu? Evet. 74 ile 4'ü çarpacak olursam 4 sınavın toplam puanını bulmuş olurum. 4 çarpı 74 ne olacak? 4 kere 4 16, 4 kere 7 28, 29. Değil mi? Bu ne? Toplam puan. Yani Türkçe dersindeki toplam puan. Bu öğrencinin ilk sınavdan 92 almış arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla diğerlerinin toplamı ne olur? Bakın 92'yi çıkardığım takdirde ne olacak? 4, 9'dan 9 çıkarsa 0, 2. Bu ne arkadaşlar? 200'de 3 sınavın toplamı. 3 sınavın toplamı olacak. Ben ne istiyorum? Bu 3 sınavdan aldığı notların ortalamasını. Şimdi arkadaşlar 3 sınavın toplamı bu değil mi? Ortalamayı bulurken ben ne yapacağım? 204'ü 3'e bölmem lazım. 3'e bölmem lazım. Ortalamayı bulacağım ya. Niye? 3 tane sınav kaldığı için. Bir tanesini zaten biliyoruz. O yüzden arkadaşlar geri kalanların toplamı da 204 olduğuna göre ortalamayı bulmak için 204'ü 3'e böleceğim. 6 kere var. 24. Bu da 8 değil mi? 68. Doğru cevabımız bakın A şıkkı.
3'e bakalım şimdi. 7 kişilik bir grubun yaş ortalaması 22'dir diyor. O zaman arkadaşlar yaşlarının toplamı ne olur? 7 kişinin yaşları toplamı 7 ile 22'yi çarparım. Çarptığım takdirde de 154 gelecek. Bu gruba yaşları birbirinden farklı 3 kişi daha katılırsa grubun yaş ortalaması 25 olmaktadır. Buna göre gruba yeni katılan 3 kişiden en küçüğünün yaşı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar küçük büyük muhabbeti falan var ya, o yüzden ne diyelim biz? Şu A küçük olsun. Bundan yapmıştık konu anlatım kısmında. Bu ortanca. Bu da ne olsun arkadaşlar? Büyük olmuş olsun. Şimdi ne yapacağız? Bak yine yaş ortalamasından bahsediyor ya. Yaşlarının toplamını pay kısmına yazacağım. Kaç kişi varsa paydaya yazacağım. Şimdi 7 kişinin yaşlarının toplamı zaten 154'tü. Sonra bunlara 3 kişi daha eklendi. Bunların yaşları da A, B, C olsun. Dolayısıyla ne yaptık? A artı B artı C'yi ekledik. Bölü 7 kişi vardı zaten. 3 kişi de buradan eklendi. Toplam kişi sayısı ne oldu? 10 oldu. Dolayısıyla ortalamada 25 olmuş oldu. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam 154 artı A artı B artı C eşittir. 25 ile 10'u çarptım 250. 154'ü sağ tarafa atarsam A artı B artı C değerini 250'den 154 çıktığı takdirde 96 olarak bulmuş oluruz. Gruba yeni katılan 3 kişiden en küçüğünün yaşı en çok kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi eşit olsaydı böyle yapıyorduk değil mi? Temel kavramlardan da hatırlıyor olması lazım. 32, 32, 32 olurdu. Yani 96'yı 3'e bölerdim eşit olsaydı. Hepsi 92, 32 olurdu arkadaşlar. Şimdi ama bu üçünün aynı olma şansı yok. Hepsi birbirine eşit olmuş oluyor. Biz ne yaptık? Önce küçük, ortanca ve büyük seçtik. Dolayısıyla arkadaşlar şuradan şunu bir tane azaltırsam 31 olur, 32 olur. Buradan azalttığımı şuna verirsem bu da 33 olur. Yine olayı dengelemiş olduk. Doğru mudur? En küçüğünü o zaman en küçüğü bu. En küçüğü en çok kaç olmuş oldu arkadaşlar? 31 olmuş oldu. Temel kavramlardan hatırlıyor olmamız lazım. Atalım yıldız. 4'e bakalım şimdi arkadaşlar. Yukarıda verilen veri grubunun medyanı neydi? Medyan neydi arkadaşlar? Medyan ortanca demekti değil mi? Biz ya büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk. Sıralayalım. Burada en küçük hangisi arkadaşlar? 5. 5'lerden bakın 2 tane var. Yazdım. Sonra ne var? 8 var. Bir tane 8'imiz var. 8 de yazdık. Sonra 12 var. 13 var. Şurada 17 var. Bir de 24 var arkadaşlar. Şimdi medyan ortanca bak kaç tane terim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7 tane varsa o zaman ortancası arkadaşlar bakın şu olmuş oluyor. Değil mi? Çünkü buradan 3 tane var. Buradan da 3 tane var. Tam ortancası 12 olmuş oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı.
5'e bakalım şimdi. Yukarıda verilen veri grubuna ait aşağıdaki sayılardan hangisi eklenirse veri grubunun sayısı medyanı değişmez. Bak bundan da yapmıştık arkadaşlar. Medyan neydi? Ortancaydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi eğer buradaki terim sayısı çiftse biz ne yapıyorduk? 6'nın yarısı neydi? 3. 3 ve 4. sayıların ikisini toplayıp 2'ye bölüyorduk. Bak şimdi ortanca şunların ikisi değil mi? Bakın bunlardan sonra çünkü önünde ve arkasında 2 tane var. Ortancası ne olacak? Bunların ikisi olmuş olacak arkadaşlar. Tabii önce bunları küçükten büyüğe doğru sıralayalım diyeceğim. Zaten sıralı olarak verilmiş. O zaman arkadaşlar medyanı değişmez. Bak şimdi bunların medyanı ortancasına bakıyorum ya. İkisinin aritmatik ortalaması olacak. Doğru mu? 33 ile 41'i topladığım takdirde 74. 74'ü de 2'ye böldüğüm takdirde ne gelecek arkadaşlar? 37 mi gelecek? 37 gelecek. Değil mi? Doğru. O zaman medyanın değişmemesi için arkadaşlar benim ne eklemem lazım bu veri grubuna? 37'yi eklemem lazım. 37'yi eklediğim takdirde değişmeyecektir. Bak şu haliyle 37 değil mi? Evet. Ben bu veri grubuna bir de 37'yi ekleyelim. 37 arkadaşlar şunların arasında olmayacak mı? Tamam. Bak ben bunu eklediğim zaman zaten tam ortadaki bu olmuş olacak. Dolayısıyla medyan yine 37 olmuş olacak. Tamam. 6'ya bakalım şimdi. Veri grubunun modu, tepe değeri. Yani en çok tekrar edeni soruyor arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru önce bir sıralayalım. En küçük sayımız kaç burada? 3. Kaç tane var? 3 tane 3 var. Yazalım. 2, 3. Sonra küçük olan hangisi var arkadaşlar? Sonra 6 var. Bir tane 6 var. Bir tane 7'miz var. 2 tane 8'imiz var. 2 tane 11 var. Bir de 17 var. 2 tane 11, bir de 17. Terim sayısı kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani terim sayısı, gerçi modla ilgileniyoruz ya, medyanla değil arkadaşlar. Dolayısıyla en fazla tekrar eden hangisi? Bakın 3'ler 3 tane tekrar ettiğinden dolayı en fazla tekrar eden bu. Dolayısıyla cevabımız da A şıkkı gelmiş olacak. 7'ye bakalım şimdi. Aşağıda bir polikliniğe 6 gün boyunca gelen hasta sayılarının olduğu tablo verilmiştir diyor. Anlaştık. Hasta sayılarından oluşan veri grubunun aritmetik ortalaması 49'dur. Aritmetik ortalaması nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Hepsini toplayıp 6 gün olduğundan dolayı 6'ya bölüyorduk. Değil mi? Tamam. Veri grubunda veriler küçükten büyüğe doğru sıralandığına göre, yani bunlar küçükten büyüğe doğru sıralıymış arkadaşlar. Veri grubunun medyanı kaçtır? Yani ortanca değeri soruyor arkadaşlar. Şimdi bunların aritmetik ortalamalarını bir bulalım. Hepsini bir toplayalım. 41 artı 45 artı x artı y artı 52 artı 60 bölü 6 gün olduğu için 6'ya böldüm. Aritmetik ortalaması da 49'muş.
Şimdi şunları toplayalım. 41 ile 45 topladım. 85. 85 ile 60'ı topladım. 145. 145 ile 52'yi topladığım takdirde 197 mi yapıyor? 197 artı x artı y. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar, bak burası 50 olmuş olsaydı 50 ile 6'yı çarpmış olsam ne olacak arkadaşlar? 300 olacaktı. Ama bir tane 6 fazla söyledim. Dolayısıyla 294 mi yapıyor da? 294. Dolayısıyla x artı y değeri buradan ne gelmiş oldu? 47 mi geliyor? Hı? Pardon, 97 mi geliyor? Bir yanlışlık yaptık mı? Son terimlerini toplasam 1, 5 daha 6, 2 daha 8. 8 olması lazım. Biz 7 yapmışız. Burası herhalde 198 olacak. Değil mi? Evet, 198 olacak. Bu karşı tarafa attığım zaman da arkadaşlar ne kalacak? 96 kalacak. Anlaştık. Veri grubunun medyanını istiyor. Medyan yani ortanca değer. Şimdi arkadaşlar terim sayısı çift değil mi? 6 gün var ya. Dolayısıyla çift olduğundan dolayı şunların yarısı olacak. Yani 6 ya, 6'nın yarısı ne? 3. 3 ve bir sonraki. 3 ve 4. Arkadaşlar dolayısıyla bunların medyanını nasıl buluyordum ben? İkisini toplayıp aritmatik ortalamasını almıyor muydum? Değil mi? X artı y'yi ben zaten 96 olarak buldum. Bir de bunu 2'ye böleceğim. Ne gelecek? 48 gelmiş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. 8'e bakalım şimdi. Veri grubunun modu 5, medyanı 8 olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Modu 5 olacakmış arkadaşlar. Bak şimdi 9'lardan 2 tane var. 5'lerden de bakın 5'lerden de 2 tane var. Mod 5 olacaksa o zaman ne olacak arkadaşlar? Burada 3 tane 3 tane mesela 5 olabilir. Değil mi? 3 tane 5 olur. Çünkü 2 tane 9 var ya, 2'den fazla olması lazım o zaman 5'ler. Şimdi o zaman ne diyelim biz burada? Ya x ya da y 5 olacak. İkisinden birisi 5 olacak. Diyelim ki x eşittir 5 olsun. O zaman şunları tekrar bir sıralayalım. 5, küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 5, x'e de 5 dedim. Ondan sonra 9, 9, bir de 13 var. Y'yi nereye yazacağız acaba? Şimdi y'nin yerini belirleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada bir bilgimiz daha var. Bak modunu 5 bulduk. Tamam. Medyanı da 8. Medyan ne? Ortanca değer arkadaşlar. Şu anda kaç tane terim var? 3, 6 tane terim var. O zaman medyanın kaçıncı olacak? 6'nın yarısı 3 ya. 3 ile 4. 3 ile 4'ünün toplamı olmuş olacak. Değil mi? Ha, bu bak burada bir tane de 10 değeri varmış ya. Onu unutmuşuz. Aman aman. Şuraya da 10'u sıkıştırayım. O zaman şimdi arkadaşlar kaç tane olmuş oldu? 7 tane olmuş oldu. Değil mi? 7 tane terim var. Medyanı yani ortancası o zaman tam şuraya denk gelmez mi? Bak, tam şuraya yazmam lazım. Medyanı da 8'miş arkadaşlar. O zaman ne olacak?
Şimdi terim sayımız 8 oldu o zaman, değil mi? Evet, 8 oldu. Onu da ekleyince 8 oldu. Yani ne oldu? Çift oldu. Çiftse 8'in yarısı ne? 4. Dördüncü ile 5. Bak dördüncü burası. Dördüncü burası. Beşinci de burası. O zaman ne yapacağım? Ben ikisini de toplayıp 2'ye böleceğim arkadaşlar. Değil mi? Y'yi buraya yazacağım demek ki. Y artı 9 bölü 2 eşittir. Ne olacak? 8 olacak. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Y artı 9 eşittir. 2 kere 8'den 16. 9 da diğer tarafa attığım takdirde y'yi de 7 olarak bulmuş oluruz. Sen bunu zihinden yapabiliyorsan hocam bak burası 7 olursa 7 ile 9'un ortası zaten 8 olur diye hemen zihinden yapabiliyorsan tamam, ne güzel. Dolayısıyla x artı y'yi istiyor. X'i 5 olarak bulduk. Y'yi de 7 olarak bulduk. İkisinin toplamından da 12 gelmiş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. 9'a bakalım şimdi. Tam sayılardan oluşan büyükten küçüğe doğru sıralanmış. Bak büyükten küçüğe doğru sıralanmış. Veri grubunda sadece iki değer birbirine eşittir. Bak bu önemli bir kriter. Tamam. Bu veri grubunun mod, medyan ve aritmetik ortalama değerleri birbirine eşit olduğuna göre C değeri kaçtır? Bak konu anlatım kısmında bundan da yapmıştık. Mod, medyan. Bak kaç tane terim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ise bunun medyanı ne olacak? Ortancası olacak ya. Ortancası bak şu değil mi? B. Bakın medyanı B. Modu da B. Aritmetik ortalaması da B olacakmış. Çünkü hepsi birbirine eşitmiş arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi bir aritmetik ortalamayı yazalım. Ne yapacağız? Hepsini toplayacağım. 24 artı A artı 15 artı B artı 11 artı C artı 7. 7 tane terim olduğundan dolayı topladığım ne olacak arkadaşlar? Aritmetik ortalaması da B'ye eşit olacağından dolayı bunu B'ye eşitledim. Şunları toplayalım. 24, 15 daha 39, 11 daha 50, 7 daha 57. A, B ve C'yi de toplayalım. A artı B artı C artı 57 miydi? 57. Eşittir. İçler dışlar çarpımı yapınca 7 ile B'yi çarpınca 7B olmuş oluyor. B'yi de diğer tarafa atalım. A artı C artı 57 eşittir. Ne oldu arkadaşlar? 6B olmuş oldu. Bakın 6B olmuş oldu. Şimdi mod ve arkadaşlar medyanına bir bakalım şimdi. Şimdi burada medyan arkadaşlar ya 15 ya 11 olmayacak mı? Evet. Şimdi ben modunda olması için ne olacak? En az iki tanesi sadece iki değer birbirine eşit olacağına göre arkadaşlar o zaman ne olacak? B ya 15 olacak ya da 11 olacak ki modu olsun arkadaşlar. Değil mi? Şimdi diyelim ki B 15 olsun. Deniyorum şimdi. Bak B 15 olursa bunun yerine 15 verdim. 15 çarpı 6'dan ne olacak? 90 olacak. Olmadığı takdirde 11 deneyeceğim yani. 57'yi de diğer tarafa attığım takdirde A artı C'yi 90'dan 57 çıktığı zaman 33 gelmiş olur.
Ben C değerini arıyorum ya. Şimdi A'ya bakacağım. A değerimiz bizim 24 ile 15 aralığında mı olacak? Evet. 24 ile 15 aralığında olmuş olacak arkadaşlar. O zaman biz ne diyelim şimdi? Bakın. Tabi aynı zamanda C değerimiz de ne olacak arkadaşlar? 11 ile 7 aralığında olacak. 11 ya da 11 ile 7 olma şansı yok. Niye? Çünkü sadece iki değer birbirine eşitti ya. B'yi 15 aldık. Dolayısıyla iki tane 15 olmuş oldu. Diğerlerinin hepsi birbirinden farklı olması gerekiyor. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar ben A'yı mesela 23 alabilir miyim? 24 ile 15 arasında alabilirim. Bak buna 23 desem buna ne oluyor? Ne kalıyor arkadaşlar? 10 kalıyor. Değil mi? Olabilir mi? Vallahi olabilir. Herhangi bir problem yok gibi duruyor. Çünkü C'de gerçekten de 11 ile 10 değeri 11 ile 7 aralığında bir problem yok. Mesela bir tane daha verelim. Buna 22 deseydim. Buna ne kalacaktı? 11 kalacaktı. Yani bu 11 ile eşit olacaktı. Şimdi A'ya 21 desem C zaten 12 olacak. Dolayısıyla C bu aralıkta olması gerektiğinden dolayı, çünkü bunlar büyükten küçüğe doğru sıralanmış ya. O zaman şuradaki sıralamamız doğru. Yani C değerimiz ne yapıyor arkadaşlar? 10 yapmış oluyor. Tamam. Buna da atalım bir yıldız. 10. soruya bakalım. X bir pozitif tam sayı olmak üzere diyor. Veri grubunun açıklığı 13 olduğuna göre x kaçtır? Açıklık neydi arkadaşlar? En büyük değerden en küçük değeri çıkartıyorduk. Şimdi diyelim ki bak ben şu 2x artı 5'i hiç hesaba katmasam. Şimdi buradaki en büyük terim 13 değil mi? En küçük terim de 4. 13 ile 4'ün arasındaki fark ne? 9. Açıklığı 9 olması lazım. Ama neymiş? 13'müş. Demek ki ben bu 2x artı 5'i hesaba katmayınca olmuyor. Bu iş olmuyor. Dolayısıyla en büyük sayı demek ki arkadaşlar neymiş? Buymuş. 2x artı 5, en küçük sayımız da zaten 4. En büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkartınca açıklığı buluyordum. Bu da 13'müş. 2x 5'ten 4 çıkarsa 1 eşittir 13. 1'i diğer tarafa attım. 2x eşittir 12. Her tarafı 2'ye böldüğüm takdirde x değerini 6 olarak bulmuş oluyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. 11'e bakalım şimdi. Aşağıda X, Y ve Z veri grupları verilmiştir diyor. Tamam. X, Y ve Z veri gruplarının standart sapmaları sırasıyla SX, SY ve SZ olduğuna göre bu ifadelerin sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şu X'in standart sapması ne gelir arkadaşlar? 0 gelir. Niye hocam? Ben standart sapmayı bulmak için önce ne yapıyordum? Aritmetik ortalamayı bulmuyor muydum? Hepsi 7 ise zaten bunun aritmetik ortalaması 7 çıkmaz mı? Çıkar. Hatta hesaplayalım şöyle. 3'ünü toplayacağım. 3 sayı olduğu için 3'e böleceğim. 3 kere 7 21. 21'i de 3'e böldüğüm takdirde bak 7 çıktı. Daha hesaplamaya gerek yoktu yani burada. Hadi biz yine hesaplamış olalım. Şimdi ben ne yapıyordum?
Aritmetik ortalamadan bunların hepsini teker teker çıkartıyordum. Bak 7'den 7 çıkarsa 0 karesi alıyordum. 7'den 7'yi çıkardım 0 karesini aldım. 7'den 7'yi çıkardım 0 karesini. 3 terim var ya, bir eksine bölüyordum ve karekökünü alıyordum. Ya buradaki 0'ın karesi 0 0 0 değil mi? 0'ı 2'ye bölersem 0, karekökü de yine 0 olacak. Dolayısıyla bunun standart sapması ne olacak arkadaşlar? 0 gelmiş olacak. Y'ninkine bakalım. Şöyle. Y'ninki ne olacak? Bunların aritmetik ortalamalarını bir bulalım. Hepsini de toplayalım. 13, 2 daha 15, 9 daha 24, 4 daha 28. 28'i 4'e böldüğüm zaman niye 4 tane terim var ya 7 olacak. Bakın bunun aritmetik ortalaması ne gelecek? 7. 7'den ne yapacağım? 4'ü çıkaracağım. Ne olacak? 3. 3'ün karesi. 7'den 9'u çıkaracağım. Ne olacak? Eksi 2. Eksi 2'nin karesi. Artı 7'den 2'yi çıkaracağım. 5. 5'in karesi. Artı 7'den 13 çıkaracağım. Eksi 6. Eksi 6'nın karesi. Şimdi kaç tane terim var? 4. Terim sayısını bir eksine böldüm ve karekökünü aldım arkadaşlar. 3'ün karesi 9. Eksi 2'nin karesi 4. 5'in karesi 25. Eksi 6'nın karesi de ne olacak? 36. Bölü 3. Karekökü. 36, 25 daha 61, 4 daha 65, 9 daha 74. 74 bölü 3 karekök içinde. Şimdi bu neydi? SY idi. Bir de Z'yi bulalım. Z'nin aritmetik ortalamasına bakalım. 3'ünü topladım. 17, 18. 18 bölü 3'ten 3 terim olduğu için 6. Bunun aritmetik ortalaması ne gelecek? 6 gelecek arkadaşlar. 6'dan şimdi sırayla 5'i çıkartıyorum. 1. 1'in karesi. 6'dan 12'yi çıkartırsam eksi 6 karesi. 6'dan 1'i çıkartırsam 5 karesi. 3 terim olduğu için bir eksine bölüyorum. Ve karekökünü alıyorum. Şimdi 1'in karesi 1. Eksi 6'nın karesi 36. 5'in karesi 25. Bölü 2. Bakın karekök. 25, 36 daha 61, 1 daha 62. 62'yi de 2'ye bölersem ne olacak? 31 gelecek. Karekökü var. Bak şimdi hangisi büyük? 30 bu mu? 74 bölü 3 mü? 74'ü 3'e böldüğüm takdirde bakın kaç oluyor? 2 kere var. Bak zaten 20'li bir şeyler çıkıyor değil mi? 20'li bir şey 30'lu bir şeylerden büyük olma şansı yok. Demek ki arkadaşlar en büyük hangisiymiş? Bakın Z'ymiş. Z'ymiş. O zaman en küçük zaten SX olacak. Şunun olma şansı yok. Şunun olma şansı yok. Bunun da yok. En büyük de Z olacak. Bakın B şıkkında var. Tamam. Sadece işlem kalabalığı, başka bir şey yok. Evet, şimdi geldik 12. ve son sorumuza. Aşağıdaki tabloda 5 farklı forvetin 3 sezon boyunca attıkları gollerden oluşan veri grubunun aritmetik ortalaması ve standart sapmaları verilmiştir diyor. Aritmetik ortalamalar bunlar, standart sapmalar da bunlar. Buna göre bu 5 forvetten herhangi birini transfer etmek isteyen bir kulübün hangi forveti tercih etmesi daha doğru olur? Şimdi arkadaşlar en fazla gol atana bakmam lazım değil mi? Hangileri?
Bakın şu 18, 18 ve 18. 3 tane var. Hangisini seçeceğim ben? Şimdi standart, üçü de aynıysa aritmetik ortalamalar, o zaman standart sapmaya geçiyorduk. Standart sapması düşük olan daha başarılı oluyordu. Hatırladın mı? Derslerde falan da. O zaman standart sapması bak 3,5. Bununki 2,2. Bununki de 4,7. En az olan hangisi? Bakın bu. Dolayısıyla hangisini seçmem gerekiyormuş? D'yi. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.